Bilmiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanında Ömer var. Ve kutu açacağız.
Merhaba.
Aynen. Akil.
0, 0 diyorum da yani bir 5 karakter var.
Yapacak bir şey yok. Rahat olacak bir kadın.
Bende 4 var.
Öyle açacağız.
Dışarıya taşmaz.
Bende çıkan şeyleri
Bekle, Buzz Lightyear'ı bir de alırsan.
Çünkü eğer dışarıya taşırsan
bağlantı kesilir.
Arkadaşlar, birden ona tıkladığımda bütün karakterler açıldı sandım da yok.
evlenirsin kardeşi. Aynen öyle. Yarışıyoruz.
İyi tamam Tala, beraber birden açalım o gamı.
Ayrı bayrak yarışıyoruz.
1, 2 açtım.
Ve beraber açtık. Bende 3 yazdı.
Ben de 5.
Tala'ya Rosa çıktı.
Bana Rosa arkadaşlar görüyor zaten. Arkadaşlar, Ömer'e çıkan karakterleri Ömer gösterecek.
YBC hoş geldin kardeşim.
Penny geldi.
Doğrudur. Zaten 5-6 aylık bir mazimiz var.
Penny. Tala'ya gaz çıktı şimdi de ya. Bana Poco.
Valla kahvaltı hazırlıyorlar, sen düşün.
Brock.
Evet, harfimiz K harfi.
7.
Oo.
2'de parladı.
Evet, K harfi aynen.
Bibi.
Bibi çıktı, Bibi.
Güzel.
İkinci de Rosa.
Kalemim var.
Yanlışlıkla hep aşağı açtım.
Osman.
11.
Aynen öyle Osman.
Ne?
Al.
Nani.
Nani. Bana hala 7.
Evet.
Ben karşıyım kavga edenlere.
Bana hala 7 geliyor.
Nita.
Kerim, Kayseri, Kartal, kalem.
<laughs> Nita. Yanlışlıkla küçük kutu açtım.
Barley.
Hayvan bitki olacak.
Yanlışlıkla küçük kutu açtım.
Bak kalem değil Elif.
10 yazdı ya.
Bana 8 yazdı.
<laughs>
Yani bir de parladı.
Misafir misafiri sevmez, ev sahibi hiçbirini sevmez.
Artık 11 yazmadan bir şey çıkmayacak arkadaşlar.
Kardeşim ben de misafirim burada.
Yesi çıktı.
Elif, kalem değil.
13.
Lan bu ne ya?
Oh.
11.
Şehir,
Ay 14 pardon
11
hayvan, bitki.
arkadaşlar.
geldi.
Aynen.
11 11 11.
Emre.
Jack.
3'te parladı.
Ben eşya yazmışsın Elif.
Jack'i daha doğrusu yanlış söyledim.
Daryl çıktı. Tala bana Daryl.
Mustafa burada.
Lan bu kim?
Geldim. Sohbet ediyoruz, oyun oynuyoruz.
Melpe.
Meeple.
Kardeşim anladın mı? Misafir misafiri sevmez, ev sahibi hiçbirini sevmez.
8 bit çıktı. Daryl çıktı ve Shade geldi.
Ben de burada misafirim. O yüzden çağıramadım yani. Kendi evimde olsam
Shade.
Ben Spike açıyorum.
Ben hiçbir şey açmayacağım.
Kim geldi? El
evet,
El Primo.
Primo is here.
misafir değil.
<laughs> 12.
Abime geldim bu akşam.
Arkadaşlar artık Ender'den çıkmayacak.
Abime
Larry.
Bana Barley çıktı.
Arkadaşlar karakterler yağmur gibi yağıyor.
Ve gaz. Gaz.
çocuklara söz vermiştik. Gideceğiz diye.
Hayalet çocuk.
Yani geçen akşam gel abimler gelecekti.
Arkadaşlar karakterler yağmur bir şey oldu.
Ömer'le Talha'yı ayıramadık. Ağladılar. En son dedik tamam biz
13 geldi.
Arkadaşlar karakterler yağmur gibi yağıyor.
salı akşamı geleceğiz. Hangi gün tanışalım.
3'te parladı.
Salı akşamı geleceğiz diye.
Nita geldi.
Salı akşamı geldik, haftaya geldik.
Ya bir dakika bir dakika. Bekle Ömer, bir karakterlere bak.
Söz verdik.
2'de Brock geldi.
Bir karakterlerine bak.
Şimdi de El Primo geldi.
Elif.
Arkadaşlar bir dakika.
Artık Ender çıkmayacak.
2 dakikada dünyayı çıkardık.
Aynen.
Bakayım. Kaç oldu bende?
Evet, Mustafa nerede?
13 olmuş.
Anlatalım Mustafa'ya.
17.
17.
Benim 19.
Mustafa isim şehir oynuyoruz. Ben bir harf söylüyorum.
Tamam, devam edelim.
Bu harfle isim, şehir, hayvan, bitki yazıyorsunuz.
Açıyoruz arkadaşlar.
Hala 11 çıktı.
Diğerini sabitliyorum. Öyle bir oyun oynuyoruz.
11, 11'den çıkıyor bu arada karakter.
Eğleniyoruz.
Albay Raf çıktı.
Evet, Emniyet Genel Müdürlüğü 06.
Bana da Pearl çıktı.
Hoş geldin.
1.
Canlı yayında konuk olarak seviyoruz.
Arkadaşlar 1 çıktı. Yine 1.
11 çıktı. 11 çıktı.
Ama bazı dengesizler çıkıyor.
Bana bir tane daha 1. Aha 11.
Dikkat etmiyorlar.
Stu.
1 ile 1'i birleştirdiler.
Gel.
2
Stu
Aleykümselam kardeşim,
1
geldi.
hoş geldin.
birleştir 1 11. Tamam hadi.
Stu geldi bana.
Allah sağlık, sıhhatli
Tamam.
1 yazdı.
13.
yıl nasip etsin.
Koltuğa bak.
Şey.
Efsun teşekkür ederim. Hoş geldin sen de.
Amber.
Oha.
<laughs> Mesaj alındı.
Tik. <laughs>
<laughs>
Emniyet Genel Müdürlüğü. Evet arkadaşlar, harfimiz
Şey, Amber Tik.
Dynamite.
Z harfi.
Dynamite.
Zonguldak'ın Z'si, isim, şehir, hayvan, bitki.
Güzel. Arkadaşlar 13 mü yazdı, ben mi yanlış gördüm? Yine 13 yazdı.
Z harfi kolay herhalde.
Leon.
Leo!
Ayşe merhaba, hoş geldin.
Penny.
Üzerine kit çıkıyordur. <laughs>
1. Arkadaşlar ben de karakterler yap.
Sıfır hesaptan 89 karakter yapmaya çalışacağım biz.
Zeynep, Zonguldak, Zebra, zencefil. Evet.
Ne? <laughs>
<laughs> 11.
Bana hep 10 yazıyor.
Mr. P.
Sen beni uç. Sen dünyayı çıkarttın lan.
Teşekkürler.
Cidden ha. Bir 30 karakterim oldu mu acaba?
İnsanın yengesi, hoş geldin.
20'lerdedir.
Evet, ismini sabitledik.
Ben de hala 10 yazmaya devam ediyorum.
Canlı kanalı. Aynen, harfimiz H.
Albayrak.
11 yazdı hele şükür.
Mustafa geç kaldın.
Bir karakter kim çıkıyor Ömer'e?
Zombi olamaz.
Nani.
Ömer'e Nani çıktı arkadaşlar.
Nani. Nani.
Bana ilk başta mı ne çıkmıştı Nani? Arkadaşlar
Yine 10 yazdı.
işte daha 4. dakika bizim karakterler uçuyor.
Ayşe, hoş geldin.
Değil mi Ömer?
Evet.
Kim çıktı?
İrfan nerede? İrfan
Dynamite.
iş yerinde terfi etmiş herhalde. O yüzden dolayı mı gelmiyor? Gelemiyor iş yerinin yoğunluğundan dolayı.
13 çıktı.
Güzel.
Ben hoş geldin.
3 de var.
İsmim Birkan.
Bir tane ben açabilir miyim senden?
Zonguldak.
Maalesef.
Ben şanslıyım.
Zafer, Züri, Zürafa.
Kesinlikle hayır. Bu çıktı.
Ama biz H'deyiz. Harun, Hakkari, İnci
Talha açtı bu arada.
Bir tane.
Havuç.
Tik geldi.
Ne olmuş İrfan'a?
Bana da Carl çıktı.
Geçen kavga etmişti. İş yerinde herhalde. Öyle bir muhabbet var.
Sonic Savaşı açılıyor diyor.
Evet gençler,
Spike.
Ben de onu açıyordum.
Kardelen ablanızı dinleyin. Canlı yayını beğenin.
11.
Aynı zamanda kanalımıza da abone olursanız seviniriz.
Arkadaşlar yine oynama benim bir şey oldu.
Engin Karagöz çekiyor.
Carl çıktı.
Gel karakterlerimize bakalım.
Benim süper enderler var. Benim hep süper ender var.
Efe, isim şehir oynuyoruz kardeşim.
Karakter.
Bakayım.
Ben bir harf söylüyorum.
30'larda bir şeydir ya.
O harfle isim,
25.
32.
şehir, hayvan, bitki, sıralama bu. 4 tane onları yazıyorsunuz.
Seninki 32.
Hasan Hasan. Evet Erdoğan, hoş geldin.
Arkadaşlar ben uçuyorum. Ömer birazcık az ama o da iyi.
Anlaşıldı mı?
Ha, yanlışlıkla hiper şarj açtı.
Ay çok gıcık oluyor ya.
Evet.
Ay bana da hep 10 çıkmaya başladı.
Allah kaza bela vermesin ya da
Bana hep çıkıyor.
10 yine.
kavga yani patronlarla onlar aralar gidiyor. Allah başa dert vermesin.
12.
İş yerinde oluyor şeyler.
Search.
Efe Laçin.
Oğlum bu arada
Aç.
Alçın. Evet.
açtım birini.
Harfimiz arkadaşlar
Skik.
F harfi. Ama
Sana hep
Güzel.
F harfiyle de şehir yok.
efsaneviler ya da gizemli geliyor.
Mega kutu açtım.
Harfimiz N harfi.
Ben birazcık mega kutu açacağım.
Bana karakter bile çıkmıyor.
Hoş geldin Sefa.
Mega kutu açsana sen de. Yanlışlıkla mega açtım dur.
P'yi geçtik.
Omega'da açmak daha iyi.
Bende de 79.
11 yazıyor.
Mega açsana sen de biraz.
14 beğeni var. Olmuyor ama. 57'ye düştü.
Mega'dan hiçbir şey çıkmıyor.
Arkadaşlar harfimiz N harfi.
Piper.
İlker hoş geldin.
Piper çıktı.
Nasılsın?
Ama önceden Mega'da
Harfimiz N harfi. Aynen. İsim, şehir, hayvan, bitki. Mehmet yan yana yazılacak.
13.
Sefa pardon. Bulaçki hoş geldin. İsim, şehir.
Jack.
Jackie geldi. Sam geldi. Son Lil Lowry
Level
Arkadaşlar beni yemeğe çağırıyorlar.
geldi.
İsterseniz bu açık kalsın. Siz konuşun, ben siz oynayın. İsterseniz yayını kapatayım. Nasıl yapalım? Hemen yiyip gelirim.
2 çıktı. Ama karakter çıktı.
Bana hiç 12 yazmıyor.
O video sadece sesi kullandı.
Bana hep yazıyor.
Aha hocam geldi. Ben kahvaltı yapıp geleyim. Tamam siz konuşun. Fazla dağılmayın ama.
11 yazdı.
Abi,
Belli.
Bel.
Belli çıktı belli.
arkadaşlar benziyoruz mu birbirimize? Pınar hoş geldin.
Ay, arkadaşlar.
Günaydın.
Karakter.
Hepinize
Cornelius.
Aa, adam 5 tane efsanevi çıkar.
sağlıklı olun, sağlıklı olun.
Bakayım.
Doğru mu bildim lan, kafadan attım.
4.
Hadi. Yo 5. Bazı birlikte 5.
Bas bir efsane değil.
Cesetimizi taşıyor.
Ama efsanevi geçti. Fang çıktı.
<laughs> Cesetimizi taşıyor.
11.
11.
Miko.
Evet, sazı çok güzel çalan abi o.
Bana Miko çıkıyordur ama Grey.
Sen Hakan abi.
Senin kaç karakterin oldu? Baksana bir.
Ama ben daha yakışıklıyım.
Az olmuş. Az olmuş.
Bak yine de.
Gel bak.
Bayağı az olmuş.
Ben daha yakışıklıyım.
32 olmuş.
Benim 37.
<laughs> Sen hastasın, ben yakışıklıyım.
Daha demin baktım.
Bana biraz Edgar falan var çıkartacak daha benim.
Arkadaşlar yengem kahvaltı hazırlamış bana.
Yanlışlıkla mega kutu açtım ve 5 yazdı.
<laughs> Ceset taşıyıcılar.
İşte hep 5 yazıyor benim şansım.
Sinemalar.
Bo.
Sinemalarda.
<laughs>
Bo. B. B diye korkutuyoruz.
Tamam. Afiyet olsun size de.
Bo.
Şimdi kahvaltımızı yapıp gelelim.
B.
Arkadaşlar bir dakika ben şöyle de yapayım.
Amin, Allah razı olsun. Siz devam edin.
Ömer istediğin savaşçıyı alsana destansı hani alma yerinden.
No, yayınlar yenmez.
Hayır.
Bana Cin'in kostümü çıktı.
Alo.
Gene.
O tarafa geçme.
Tamam.
11 oldu.
Ben şuradan destansı bir karakter olarak
Edgar.
Edgar tabii ki de ya.
Oğlum ben Edgar'ı çıkarttım. Talha da Edgar'ı aldı. Ben de mi gideyim oraya?
Sen de git bir o efsanevi aç, sonra oradaki şeyi al. Efsaneyi de açmayı unutma, efsanevi.
Ben Maple'i atlayacağım. Maple.
Maple. O bende olduğu için.
Maple. Aynen sen
Arkadaşlar bir tane de Oliver mıydı?
Efsane stratejisinden kostüm çıkar.
Öyle bir şey vardı. Kostüm. Ay arkadaşlar.
Ben kutu açmaya devam edeceğim tamam.
Ben açıyorum zaten.
Yanlışlıkla açtım. Yine mega kutu.
Ama eskiden megalardan dünyayı çıkartıyorduk. Değil mi?
Evet.
Mega kutu açtım bir tane.
Aynen devam.
Ay yanlışlıkla bir daha açtım.
11 yazdı.
Aynen devam. Ben biraz geleceğim yani.
Ne geliyor? Efsanevi gelsin. Eş geldi ya. Destansı.
Senin hiç efsanevi var mı?
Yok. Bazı ışık yılı var sadece.
Vardır vardır bak.
Bazı ışık yılı var sadece.
O sayılmaz ki.
Yok sayılır.
11. Hadi efsanevi.
Kaç tane efsane çıkarttın daha?
1. 11. Hadi efsanevi.
Bana hala 10 yazmaya devam et.
Ems. <laughs>
<laughs> Emzik.
Hadi efsanevi.
Emzik.
Aa, efsanevi çıkmıyor ya. Hiç efsanevi yok Ömer.
Yok işte.
Şimdi de bir tabletleri değişelim.
Neden?
Öyle yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar ben Ömer'den açacağım. Siz Ömer'i izliyorsunuz şu anda.
10 yaz.
Yani o benim tabletimden Ömer oynuyor. Ben de telefondan oynuyorum.
Ben hala basıyorum. Tamam ben gelince sana da hep 10 yazmaya başladı. Bende mi sorun?
Ben sana Grom çıkardım.
Bende mi sorun var?
Ben sana Grom çıkardım.
Bende mi sorun var? Tablette mi anlamadım. Ha 11 yazdı.
Baksana taktiğime.
Efsanevi geliyor.
Ömer. Ömer.
Gelmedi. Amber çıktı.
Ömer'e Amber çıkardım arkadaşlar. Ömer benim taktiğe bak.
Hop. <laughs> İki eliyle basıyor.
Hayır, telefonun tutuşuma bak.
He. 11 yazdı. Spike çıktı. Talay Spike çıktı.
<laughs>
Çak.
Ben de ona bember çıkardım. Bember.
Amber.
Yani biz video çekiyoruz şu anda. Ay biz arkadaşlar bu Ömer'in telefonun sesini kısayım rahatsız olanlar varsa. Kıstım zaten. 61.
10 çık. 10 yazdı bana yine. Yani Talha'nın tabletine.
Ay yanlışlıkla mega kutu açtım. Ay ya, ay ya. Bir karakter çıkartamadık ya. Sen bana iki karakter çıkart.
Çıkacak. Bu Omega kutuda. Aa!
Omega kutu.
Omega kutudan çıkacak bence. Çıkmaz. <laughs>
Sana çıkıyor mu? Ben de
Benim Türkçem bozuldu az önce.
Omega.
Ama baba.
Pa, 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 pa. Ha biz böyle karakter çıkartamadık ya.
Dur.
Değil mi?
Bence de.
Bas
Bana hala bir yazıyor.
Bana bir 10 yazmıyor. Hadi 10.
Bana hep 10 yazıyor.
Bana bir 11.
Bana da. 11 yazdı.
Ay, ah sonunda.
Bana 11 yazdı.
Hadi efsane. Hadi efsane bir Ömer'e.
Hadi Efso.
A.
Maisie çıktı.
Meyci mi?
Destansı. Maisie.
Mase. Maise. Arkadaşlar.
Maisie.
Bakayım. Birazdan videoyu kapatırız. Bir karakter daha çıkartayım ben. Çıkartamazsam artık elmasla alacağım. Sinir oldum.
İkimiz de karakter çıkaralım öyle bir bitirelim tamam.
Sen çıkarttığında bırak.
Tamam.
Sen çık.
Kaç dakika oldu?
14.
Ve çıkıyor.
Tamam ben çıkartayım. Ben de çıkartayım. Ben de çıkartıyorum.
Karakter kim çıktı? Mandy çıktı.
Bana da Byron çıktı.
Ben bıraktım.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bay bay.
Sizi seviyoruz.
Bu serilerden daha fazlası gelmesi için like atın, abone olun. Bir dakika. Görüşürüz. Bir dakika, bir de karakterlerimize bakalım. Kapatıyoruz, kapatıyor. Bir de senin karakterlerine bakalım. Senin 40, benimki 44. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dakika. Bay bay.